Evet, Bülent Öz konusu kapanacak gibi gözükmüyor. Bülent Öz'le alakalı biliyorsunuz geçtiğimiz gün Çan ilçesinde bir toplantı düzenlendi. Bu toplantıda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, hukuk işlerinden sorumlu Sayın Genel Başkan Yardımcısı ve Çanakkale Milletvekili Sayın Muharrem Erkek, aynı zamanda Çanakkale Milletvekili Sayın Özgür Ceylan ile birlikte ilk kez Sayın Ülgür Gökhan, Çanakkale Belediye Başkanı herhangi bir yazılı açıklama ya da bir tepki içerikli bir paylaşımda bulunmadı ama orada yer aldı ya da almak durumunda kaldı. Artık bunu Cumhuriyet Halk Partilerinin takdirine bırakıyorum. Evet, burada önemli konulara değindi. Vurgulayacağımız noktalar var. Muharrem Erkek burada dedi ki suçluluğu mahkeme kararı ile saptanıncaya kadar kimse suçlu sayılamaz. Ortada herhangi bir iddia yok. Evet, kesinlikle katılıyorum kendisine. Yargılanır, hüküm giyer başımızın üstüne. Evet, buna da katılıyorum kesinlikle. Ama şimdi baktığımızda evet, adalet herkese lazım. Herkese lazım olacak bir gün yine muhakkak. Ama şu kadarını söyleyebilirim. Son dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nde okların yöneltildiği, işte yerel seçimlerden sonra AK Partili isimler üzerinden herhangi bir yargı kararı olmaksızın suçlamaların yapıldığını hep birlikte gördük. Ortada herhangi bir iddianame, ortada herhangi bir yargı kararı yok ve Sayın Muharrem Erkek'in de vurguladığı üzere suçluluğu kanıtlanıncaya kadar herkes masumdur. Hukukun masumiyet karinesine burada vurgu yapmış kendisi. Kendisine katılıyoruz. Ama burada dikkatimizi çeken bir şey oldu. Bunu da kısaca size dinletmek istiyorum. Bunu hepimizi ilgilendiren bir konu. Kısaca dinleteceğim.
Sanıklardan isimlerini söylemeyeyim. Gerçi biliyor herkes de. İki tane Adalet ve Kalkınma Partili belediye başkanı. Biri ihaleye fesat karıştırmadan, biri rüşvetten hüküm giymiş. Mahkeme kararı. Daha çanda iddianame bile yok ya ortada. Ne bu aceleniz ya?
Şimdi evet, Sayın Muharrem Erkek burada diyor ki iki tane AK Partili belediye başkanı ihaleye fesat karıştırmaktan ve rüşvetten hüküm giymiş diyor Ağır Ceza Mahkemesi'nden. Demek oluyor ki AK Partili belediye başkanları da yargılanabiliyor. Bunu buradan görmüş oluyoruz. Yani adalet sadece Cumhuriyet Halk Partili, Milliyetçi Hareket Partili, AK Partili, İYİ Partili, diğer ülkemizde faaliyet gösteren siyasi partilerden sadece biri için değil, herkes için bu adalet çarkı işliyor. Cengiz Balkan da geçtiğimiz aylarda gözaltına alınmıştı. Aynı şekilde onun için de söylemiştik. Kendisi evet belirli iddialar noktasında Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı ile gözaltına alınmış. Akabinde ise yine adli denetim kontrol şartı ile serbest bırakılmıştı. Hukukun masumiyet karinesini, masumiyet ilkesinin önemini burada vurgulamış. Yargılama sonucunda çıkacak olan karar neticesinde değerlendirmenin daha doğru olacağını vurgulamıştık.
Muharrem Erkek, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, hukuk işlerinden sorumlu Sayın Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek burada Çan'da yapmış olduğu basın açıklamasında AK Partili iki tane belediye başkanının, isim vermedi kendisi, rüşvet ve ihaleye fesattan hüküm giydiklerini, yargılandıklarını ifade ediyor. Demek ki sadece Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları yargılanmıyor ya da hüküm giymiyor. Bu noktada da kendisi gerçekten güzel bir söylemde bulunmuş. Evet, biliyorsunuz geçtiğimiz ayda yine Sayın Ülgür Gökhan'ın mazot davası ile ilgili yaklaşık 13 yıl süren bu davada Ülgür Gökhan beraat etmişti ve adalet yerini buldu şeklinde bir açıklama yapmıştı. Demek ki adalet yerini buluyormuş. Yine aynı şekilde Sayın Bülent Öz konusuna geldiğimizde somut deliller var. Elimizde olan şu an paylaşmamız doğru değil, etkileyebiliriz. Bazı kişileri de zan altında bırakmak istemiyorum. Demek ki evet, adalet yerini bulabiliyormuş. Çok güzel, çok güzel bir açıklama. Ama buna değinirken işte sadece kendi partililerini değil, diğer önceki dönem belediye başkanlarının da işte Sami Yavaş'tan bahsettik, Abdurrahman Kuzu'dan, Bayram Saadettin Arslan'dan, onlara yönelik itham ve iddiaları yönlendirirken herhangi bir yargı kararı yok, herhangi bir iddia yok, hüküm yok. Bu şekilde suçlamak olmaz. Herkesin çoluğu çocuğu var, herkesin evladı var, herkesin yaşadığı bir zümre var. Bu noktada birazcık daha belden aşağı olmuş gibi gözüküyor. Yolsuzluk kimden gelirse gelsin, yolsuzluğu her kim yaparsa yapsın, hangi siyasi parti yaparsa yapsın, şahsım adına, gazetemiz adına yayınlamaktan hiçbir şekilde imtina etmeyiz. Biz kamuyu doğru ve gerçek olan haberle bilgilendirmekle yükümlüyüz. Yani birilerini mutlu etmekle ya da birilerini mutsuz etmek bizi ilgilendirmez. Haberin gerçek olması, doğru olması bizim için yeterli. Herhangi bir zümre üzülecek, herhangi bir zümre sevinecek. Kesinlikle bu açıdan ele almıyoruz haberlerimizi. Kimin üzüleceği ya da sevineceği bizim için önemli değil. Haberin gerçek olması, belgenin olması bizim için kafidir. Bu noktada da bize ulaştırmak istediğiniz resmi belgeleriniz varsa yayınlamaktan çekinmeyeceğimizi buradan tekrar ve son kez vurguluyorum. Delil varsa gerçek odur, gerçek neyse haber odur zihniyetiyle hareket ettik. Vaktinizi aldım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı selamlıyorum. İyi günler diliyorum.